Peki obezite cerrahisi sonrası başarılı olmak için hastaların uyum içinde olması gerekiyor, motive edilmesi gerekiyor. Bunu anladık. Fakat buna rağmen tekrar kilo almış insanlar olabiliyor. Ameliyat başarısız olmuş oluyor. Orada destek için yani en azından o noktaya gelmeden nasıl bir öneride bulunursunuz bu ameliyat olmuş hastalar için?
Şöyle söyleyeyim, burada en önemli şey gerçekten uzun dönem bir takip. Uzun dönem takip altında kalan hastalarda başarı oranının çok çok daha yüksek olduğunu biz gerçekten görüyoruz. Burada önemli olan hastayla doktorun ve diyetisyenin uyum içinde bir arada çalışması ve iletişim içinde kalması. Eğer hasta zaten bu iletişimi sağlarsa karşıdaki diyetisyen, doktor zaten ona her türlü yardımı, her türlü bilgiyi vereceği için bu şekilde bu başarıyı daha fazla ilerletebiliriz.
Bir trik bir şey söyler misiniz? Yani şunu yapsınlar, yani bu kadar riske girdiniz, şunu yapın bence gibi.
Zaten hastalara geldikleri zaman biz bol bol bunu söylüyoruz. Bakın diyoruz işte kalktınız, geldiniz, ameliyat oldunuz. Bunu son çare olarak. Çünkü genelde dediğim gibi bu insanlar diyet ve spor deneyip başarısız olup ameliyat olmaya karar veriyorlar. Her zaman bunu aslında akıllarına getirmeleri gerekiyor. Ben neden bu ameliyat oldum ve neden şimdi oldum?
Bunu unutmamaları gerekiyor.
Kesinlikle.
Okay.
En çok bunun motivasyonunu sağlarlarsa zaten. Çünkü bu ameliyat zaten kilo verdiriyor. Ama bu kiloyu tutmak sadece ve sadece kişinin elinde.
Peki operatör doktor Tufan Ergenç, siz bunu deneyimlemiş bir cerrah olarak siz neler söylemek istersiniz? Obezite cerrahisi sonrası özellikle hastalarınızda gözlemlediğiniz beslenmenin önemi nedir?
Beslenme obezite cerrahisi sonrası en önemli konu. Bir kere diyetisyen hanımın da söylediği gibi burada neden ameliyat olduğunu kimsenin unutmaması lazım. Yanlış beslenme alışkanlıkları bizi kilolu yapıyor. Oradan kurtulmak için de bu ameliyatı geçiriyorsunuz. Bunun için para harcıyorsunuz, zaman harcıyorsunuz, riske giriyorsunuz. Bu nedenle bir kere neden ameliyat olduğunu gerçekten kimsenin unutmaması gerekiyor. Burada yanlış bilinenler var. Tabii mesela diyor ki hastalar, acaba ben ömür boyu sıvı mı tüketeceğim, mama mı yiyeceğim? Ya da artık yarım insan olarak mı devam edeceğim hayatıma? Bunlar yanlış bilinen şeyler. Burada işte biz diyetisyenlerden aslında yardım alıyoruz. Ameliyat öncesinde beslenme alışkanlıklarını iyi değerlendirip, kişilerin beslenme davranışlarını değerlendirip ameliyat sonrasında da bunların bir kısmını değiştirmelerini bekliyoruz. Bu zaten başarıyı artıran bir şey. Burada 5 haftalık cerrahi risklerden korunmak için ilk 5 hafta nasıl bir bebek midesi gibi düşünüyoruz onu. Nasıl bebek anne sütüyle başlayıp mama, işte püre devamında artık biz ne yersek onları yiyorlar.
Aynı şekilde de ilk 5 hafta sıvı, taneliler, püreler, yarı katılar ve katılara geçişi içeren bir 5 haftalık program uyguluyoruz biz. Bu cerrahi risklerden korumak için hastayı. Devam eden süreçte özellikle kas kaybının olmaması için protein ağırlıklı beslenme, dengeli beslenme, her öğünde yeteri kadar öğün tüketip her öğünde yeteri kadar mineral, vitamin alabilmesi hastanın, düşük kalorili tüketmesi. Bunlar için de yine biz diyetisyenlerden yardım alıyoruz. Çünkü bizim işimiz ameliyat yapmak ama diyetisyenlerin işi kalori hesaplı öğünleri planlamak hastalar için.
Evet, evet.
Aynı zamanda bu beslenmenin düzeltilmesi için ciddi davranış değişiklikleri gerekiyor. Çünkü gerçekten yemek yemek çok iyi bir, hoş bir ihtiyaç. Yani yemek yediğimiz zaman mutlu oluyoruz. İşte aç olunca sinirli oluyoruz. Yani hayatın gerçekten içinde olan bir şey. O nedenle beslenmenin düzeltilmesi en önemli konu. Burada da obezite cerrahisinden çok büyük bir yardım alıyor hastalar.
Aslında bir takip programı oluşturuyorsunuz, doğru mu anladım? Sonrasında, ameliyat sonrası bir takip ve beslenme programı, yeni bir insan yaratmış oluyorsunuz aslında davranış değişiklikleriyle birlikte.
Evet. Tabii, tabii çok önemli. Biz en az 5 yıl takip ediyoruz hastaları. Diyetisyenlerimiz var bu konuda eğitimli. Obezite cerrahisi konusunda özel olarak eğitim verdiğimiz, sonrasında da hastaları takip eden diyetisyenlerimiz var.
Hı hı.
Burada davranış değişikliğini oluşturmak çok zor. Özellikle ameliyattan sonra 3 ay hastalar bazen alt üst oluyor dünyaları. Çünkü o kadar alışmışlar ki hayatları boyunca öyle beslenmeye. Depresyona girenler oluyor, psikolog desteği verdiğimiz hastalar oluyor.
Tabii.
Burada işte sürekli takip, tam destek, hastaların yanında olmak. Çünkü bu bir karar, zor bir karar. Hem ailelerin aynı şekilde destek olması gerekiyor bence. Biz de ekip olarak, kendi kliniğimizde de ekip olarak, yani hemşirelerimiz var, diyetisyenlerimiz, kalabalık bir ekip. Hastalara her daim diyoruz ki bir telefon kadar size yakınız. Çünkü buna uyum sağlamak ciddi zor. Zor.
Peki obezite cerrahisi sonrası başarıyı arttıran faktörler var mı? Nelerdir bunlar?
Tabii ki var. Yani şimdi biliyorsunuz bu konu çok popüler oldu son dönemde. Biz 2009 yılından neredeyse 10-11 yıldır bu işin içindeyim ben. Bir kere ameliyatın çok standartlara uygun yapılması gerekiyor. Yani maalesef hani bu tanıtım amaçlı veya başka bir sebeple bilmiyorum. Standart tekniğin dışına çıkılabiliyor. Ameliyatlar standart yapılacak.
Hı hı.
Cerrah eğitimli olacak. Bunlar en önemli şey. Burada da hastalara görev çıkıyor. Bu konuda gerçekten eğitim almış doğru merkezi bulmaları gerekiyor. Cerrahın ekibinin olması gerekiyor. Az önce de söylediğim gibi. Çünkü takip gerçek başarıyı getiriyor. Gerçekten başarılı diyebilmek için bu ameliyattan sonra kişinin ideal kilosuna ulaşmış olmasını bekliyoruz. Onun için ciddi bir ekip çalışması gerektiriyor. Ekibinin bu konuda eğitimli bir ekibe sahip olması gerekiyor. Hastanın baştan iyi seçilmesi gerekiyor. Yani bu ameliyata hazır olması gerekiyor psikolojik olarak. Bu bence başarıdaki en büyük etken.
Çünkü kararlılık ameliyat sonrası başarıyı inanılmaz derecede arttırıyor. Hasta uyumunu arttırıyor çünkü.
İstikrarı değil mi?
Evet, kesinlikle. Çünkü ameliyatı yaparsınız, hasta kilo verir ama geri kilo alabilir.
Yani alabilir. Bunu soracaktım aslında. Yani ameliyat oldum ben artık ömür boyu zayıf bir insan olarak kalacağım diye bir şey söz konusu değil.
Tabii alabilir. Asla. Hayır, tabii. Çünkü bu davranışlar, beslenme davranışları, yaşam şekli, işte aile, yani anneler bebekleri, hadi bakalım yavrum çocuğum. İşte o Antep'tesin mesela, çok iyi kebaplar vesaire. Oradasın sen. Hep öyle alışmışsın. Bunu değiştirmek çok zor.
Tabakta kalmasın arkandan ağlarla başlayan bir süreç değil mi?
Maalesef. Bunların değiştirmesi çok zor. Değiştiremezsen de geri kilo alabilirsin. O nedenle ciddi bir takım çalışması, iyi bir cerrahi ve çok iyi sonuçlar alabiliyoruz.
Peki, Berivan Barca çok teşekkür ederiz katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Çok aydınlattınız bizi bu konuda.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Doktorlar Stüdyo'danın bugünlük sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek hoşça kalın.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.